Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın ırklar köşesinde size Morkie ırkı köpeği tanıtmaya çalışacağım. Aslında tabii ki ırk demek biraz yanlış oluyor çünkü bunlar design köpekler. Tıpkı Labradoodle'lar gibi, tıpkı Cockapoo gibi Poodle'la veyahut da başka ırkların birbiriyle melezlenmesi sonucunda crossbreed dediğimiz veyahut da design köpek diye anılan köpek ırkları. Morkiler de henüz bir ırk olarak kabul edilmiyor. FCI zaten, yani Uluslararası Kanin Federasyonu zaten bir ırk olarak kabul etmiyor. Bu ırkı saf bir ırk olarak kabul etmiyor. American Kennel Club ki birçok crossbreed'e, birçok design köpeğe hemen ırk hakkı tanıyan bir kuruluş olmasına rağmen orası bile hala Morkileri ırk olarak tanımış değil ama hem Amerika'da aynı zamanda Türkiye'de de ve başka ülkelerde de hızla yayılıyor Morkiler. Şimdi Morkiler hangi iki ırkın çaprazlanması sonucunda ortaya çıkıyor? Yani melezlemesi sonucunda ortaya çıkıyor. Yorkshire Terrier ve Maltese isminden de anlayacağınız gibi Morkie denmesinin sebebi bu iki ırkın melezlenmesi sonucunda ortaya çıkmış bir köpek olması. Tabii diğer bu design köpek videolarında da anlattığım gibi ortaya çıkan köpek henüz daha saflaşmış, kabul etmediğimiz için belli bir standarta oturtmak mümkün olmuyor. O yüzden saf ırklardaki gibi size net doneler vermem mümkün olmuyor. Çünkü henüz daha standartı oturmuş bir ırk değil. Bu sebeple de birçok kavram havada kalıyor ama ben birazcık bahsedeceğim. Şimdi Morkiler söylediğim gibi Yorkshire Terrier'ler ve Maltese'in melezlenmesi sonucunda ortaya çıkmış olan köpekler. Bu köpeklerin çok fazla ilgi görmesinin sebebi bu iki ırkın bir karması olması. Zaten fiziken baktığınız zaman gerçekten de ikisinden de aldığı bir takım özellikler var bu köpeğin. Bu köpeğin genel karakteristik özellikleri rahat bir köpek olması, ev hayatına çok kolay adapte olabiliyor olması, apartman yaşantısına uygun olması, çok yüksek seviyede egzersize ihtiyaç duymaması, transportunun kolaylığı, küçük ırk olmasına bağlı olarak kolaylıkla transporte edilmesi. Genellikle bu ırkın kilosu 1,5 ila 3 kilo arasında değişkenlik gösterdiği için ulaşımda özellikle uçakta biliyorsunuz 8 kilonun altını kabinde yanınızda uçurabiliyorsunuz köpeklerde. Bu ırkın böyle bir avantajı da var. Transportu kolay olan bir ırk Morkiler. Ama tabii geçmişi henüz daha 5-6 yıl olan bir ırktan bahsediyoruz. Yani çok ciddi bir geçmişe sahip değil ve bu ırkın çiftleşmesiyle, yani bu Yorkshire ve Maltese'in çiftleşmesi sonucunda ortaya çıkan Morkie'nin İleride ne olacağı şu anda soru işareti. O yüzden hep bu ırklara ben Frankenstein ırklar diyorum. Önümüze ne çıkacak? Frankenstein derken bu özellikle sağlık konusunda neyle karşı karşıya kalacağımız çok belli değil. Aynı zamanda davranışsal anlamda da neyle karşılaşacağımız çok ortada değil, çok standartında değil. O yüzden bilgilerin hepsi genelleme. Tabii ki tüm küçük ırklarda olduğu gibi söylediğim gibi şehir yaşantısına, özellikle şehir merkezlerinde, metropollerde yaşayan ve köpek beslemek isteyen insanların tercih ettiği ırklardan bir tanesi. Ve tekrar söylüyorum, bunlar design köpekler, net olarak bir standartı yok. Henüz bir Kennel Club tarafından zaten register edilmiş durumda değil Morkiler. Tabii bu ırk boyut olarak da erkeklik ve dişilikte değişkenlik göstermekle beraber 20 santimle 25 santim arasında omuz yükseklikleri olabiliyor. Renk olarak genellikle Maltese'in beyazının üzerine spotlar şeklinde renk dağılımları olabiliyor. Bu da Yorkshire Terrier ile mix olmasıyla bağlantılı olarak değişkenlik gösterebiliyor. Komple beyaz olanları da var. Tıpkı Maltese gibi bembeyaz olanları da var Morkiler içerisinde. Söylediğim gibi bu hayvanlar ev yaşantısına uyumlular. Eğitilebilirlik konusunda net bir şey söylemek çok güç ama tüm küçük ırklarda olduğu gibi bu ırkın da insanlaştırılmadığı takdirde yönetilmesi kolaydır, beslenmesi kolaydır ama tabii küçük ırk sahiplerinin çoğunun antropomorfik yaklaşım dediğimiz insanlaştırmaya yatkınlıkları olduğu için tabii ki insan manipülasyon hatalarıyla neye dönüşecekleri, evrilecekleri hiç belli olmayabilir. Çok fazla egzersiz istemiyor söylediğim gibi. İlla bahçeli bir ev olması gerekli değil bir Morkie beslemek istiyorsanız. Ağırlıkları genellikle yine tekrar edeceğim 1,5 ila 3-3,5 kilo arasında değişkenlik gösterebiliyor. Tabii bu ırkın şu güne kadar veteriner klinikte tespit edilmiş bazı hastalıkları var. Yatkınlığı olan hastalıklar demek istemiyorum çünkü söylediğim gibi bu köpek melez bir köpek olduğu için her iki tarafından hastalıklarını taşıyabilir. Her iki ırkın da, her iki ırkın genlerinin birleşimine bağlı yeni hastalıklar da ortaya çıkabilir. Ama genellikle rastlananlar tracheal collapse dediğimiz özellikle soluk borusunun daralması ya da çökmesiyle sonuçlanan ciddi bir hastalık. Buna karşı yatkınlıkları var. Çünkü klinik bulgu olarak Morkilerde buna rastlanıldığı istatistiki olarak belirlenmiş durumda. Kalp hastalıklarına yatkınlıkları olan köpekler, Özellikle design köpek olduğu için, melezleme olduğu için hidrosefalis yani kafatasının sıvıyla dolmasına bağlı genellikle doğmasal kökenli bir rahatsızlığa yatkınlıkları var. Tüm küçük ırklarda olduğu gibi patella luksasyonu yani diz kapağı çıkmasına ciddi anlamda yatkınlıkları var. Bu hayvanın katarakta klinik bulgu olarak juvenil katarakta yatkınlığı var. Glaukom dediğimiz yine bir göz rahatsızlığına yatkınlığı var. Portosistemik şant dediğimiz ve nörolojik bulgularla karakterize bir hastalığa da yatkınlığı olduğu söylenmekte ama bunların hepsi şu anda havada, sadece kliniklere dünyada dağılmış olan gelen morkilerde tespit edilmiş hastalıkların istatistiki olarak sonucu olarak bize yansıyor. Yani morkiler bu hastalıklara %100 yatkındır demek olasılık dahilinde değil. Çünkü geçmişi çok çok gerilere dayanmıyor. Henüz çok yeni yapılan bir dizayn köpek. O yüzden nelerle karşılaşacağımız belki bir 30-40 yıl sonra ortaya çıkacaktır. Ama tabii Türkiye'de de tabii bu işlerin hep kökeni, yaratıcısı Amerika. Amerika'da böyle köpek sanki bir canlı değil de bir arabaymış gibi hibritleri mibritleri çıkartılmaya çalışılıyor. Bunlar da tıpkı onlar gibi dizayn köpekler. Tabii ki fiziksel anlamda bu köpeğe ilgi duyuyor olabilirsiniz ama bu ırkı edinmek isteyenlere tekrar tekrar söylemek isterim. Neyle karşılaşacağınız, özellikle sağlık anlamında neyle karşılaşacağınız tamamen soru işaretidir. Mesela benim araştırmalarımda işte bu köpeklerin ömrünün 10-15 yıl kadar olduğu yazılmakta. Bu köpeğin zaten melezlenme çalışmaları 7-8 yıl geçmişe dayalı. Nasıl böyle bir istatistik çıkartmış olduklarını da anlamak mümkün değil. Dolayısıyla hiçbir şeyi net olarak söyleyemiyoruz. Bu sebeple bu ırkı edinecekseniz biraz soru işaretiyle beraber edineceğinizi bilmenizi tavsiye ederim.